Ramo nerede? İnanmıyorum. Kafa yemiş yani. Bir Allah'ın kulu beni inandırmaz. Yani patlamaya hazır bir bomba gibi. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun yengenin hala hayatta olduğunu? Bugün kıyamet kopmadan da. Aksi halde taş, taş üstünde kalmazdı. Peki bu bomba ne zaman patlayacak? Ramo? gerçeklerle yüzleştiği zaman. Şimdi ben ölmedim diyorum. Kimse onu ölmedi Çok da uzun sürmez. Hepinize saldıracak. Bence de öyle. Şahsen dikkatli olun derim. Ramo is coming. Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.